Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dünkü videonun devamı, yani önceki videonun izleyenler vardır.
Hatırlıyorsunuz.
Bilir izleyenler.
Bunlar çıkmıştı.
Bunlar çıkmıştı. Şimdi açılışını göstereceğiz. Şimdi bunlar farklı ama yine de aynı şey.
Açtım.
Şimdi şöyle gösteriyorum.
Aa.
Şunu açınca böyle çikolata paketi gibi bir şey çıkıyor. Şimdi dursun. Sonra biraz bükülmüş. Şuradan turuncu karakter demek ki.
Ana turuncu bir şey var. Bak.
Aa, böyle bir karakter çıktı.
Ben bunu nasıl açacağım? Ha, şurada çizik varmış.
E, arkadaşlar tut.
Yukarıda açılmıyor. Aha, ne güzel.
Ben. Yani.
Bana ne çıkacak? Altından turuncu işte. Beşte kış yapsak.
Şey Burçin.
Ali hepimizi.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi bu karakter çıktı.
Bana biraz çirkin çıktı.
Ama değil ya. Ali'ye de bu karakter çıktı.
Biraz öyle
Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Dört tane.
şanssızlık geldi ya.
Bir dakika, hangi karakter çıktığını da size göstereyim. Ee, şu
Önce onu görüyorsun onu.
şu kara
Saçlara bak.
şu karakter adı herhalde tam okuyamıyorum ama adı, herhalde adı Nibbles galiba. Ee, benim karakterin adıysa e, o da bakalım hangisiymiş. Tamam, bu karakter.
Hadi öğrenciler gelsin, okul vakti.
Sigar. Sigar.
Okul vakti.
Şu karakter.
Ver, okul vakti, okul okul.
Bütün karakterler bunlar.
Okul vakti geldi.
Hayır daha değil.
Okul.
Ee, yani bu ben normalde şu karakteri istiyordum. Ee, size şimdi yani bir tane koala karakteri vardı. Onu istiyordum ama şimdi yani yine de bu da güzel yani.
Ama keşke sarıyı ben çıkartsaydım ya.
Ee, arkadaşlar bunun karnı böyle. Ya ama yine de bu şişmiyor.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
Nasıl şişiyor bu?
Bu ne? Bu ne? Bu ne yani?
Ali yine de güzel. Ee, böyle şişiyor yazıyor paketin üstünde. Ee, bakın.
Buraya gerçek sert yapmışlar.
Bir dakika. Görünüyor mu? Şurada şişerek beş kat büyür yazıyor.
Ali şunları topla oğlum.
Ama yine de beş kat büyümüyor.
Yahu!
Nasıl büyüdüğünü bilenler varsa yorumlara yazın ama galiba çocuk olduğumuz için yorumlar kapalı.
Yapma lamba kırılır.
Ee, yine de diğer videoların yorumuna yazabilirsiniz. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.